Bana bak bana. Bir bakar mısın? Lütfen. Şeker aşkım o. Günaydın.
Günaydın
Ne yapacağız biz şimdi? Ne? Ne yapacağız?
Ben
Sen biliyor musun pankek yapmayı?
Ben yapacağız.
Şimdi pankek harcımı yaptım. Ee, tavamı yağlayacağım. Ondan sonra pişireceğim. Evet, pankeklerim pişmeye devam ediyor. Ben böyle pofuduk pofuduk seviyorum arkadaşlarım. Bakın. Kalınlığını görüyor musunuz? Çok güzel oluyor böyle. Tavaya ikinci koydum. Her zaman daha güzel oluyor. Şimdi tavayı pişirdim gösterdim ya. Bakın daha güzel oluyor. Tam pankek gibi oluyor. Herkese selam cuma günden. Bugün okulumuzun ikinci günü biliyorsunuz. Şimdi Yamaniko'mu giydireceğim. Ondan sonra çıkacağız. Ben de bunu aldığımdan beri unutmuşum giymeyi. Orduya da götürdüm. Orada da unutmuşum giymeyi. Bir dedim bugün giyeyim bari. Yaz bitiyor yani. Neyse oğluşumu da giydireyim. Saat dört buçuk. Biz daha eve şimdi geldik. Okul bir saat sürdü. on iki buçukta başladı. Bir buçuk, bir buçuğa kadar sürdü. Pazartesi günü artık tamamen başlıyor. Yaman hani okul çıkışına kayınvalidem de gelmişti. Ondan sonra oraya geçelim dedik. Bir şeyler yedik içtik falan. Şimdi Mert bizi aldı işte geldik. Şöyle beslenme örtüsü aldım Yaman Ali'ye iki tane. Aynısından aldım şöyle. Ah bizim de vardı bunlardan. Bunları yıkayacağım. Bugün nazar değmesin, çok güzeldi her şey. İşte Yaman Ali'ye dedim ki anne seni kapıda bekleyecek. E, süren bitince seni alacak. Çıktığında da sana sürpriz alacağım dedim. O da tamam dedi. Sonra girdi içeriye. Camdan falan baktı bana. İşte el salladı, öpücük attı. Ben, ben ona bir de girmeden önce salopet giymişti. Şurasında cebi vardı. O cebinin kapağını açtım. Dedim ki buraya öpücüğümü bırakıyorum. Beni özlediğin zaman e, orayı açıp bakabilirsin dedim. O da tamam dedi. Güzel geçti. Dedi yani dört beş kere falan camdan bana baktı, el salladı. Ee, kişi gelmiş orada öğretmenine söylemiş hemen. Ee, öğretmeni götürmüş tuvalete. Ama Yaman Ali tabii ki de kendisi yaptı. Ee, diyor ki anne diyor tuvalete götürdü beni diyor. Tuvaletin kapağını şey kapısını kapattı diyor. Ben yaptım işimi diyor. Üstünde çekmiş. Salopet olduğu için e, tabii ki öğretmen düzeltmiş de Yaman Ali boxer'ını falan çekmiş. Sevindim. Ee, bakalım bundan sonra nasıl gidecek. Şimdi biraz daha camın önüne yakındım. Bugün çünkü ikinci gün. Pazartesi günü biraz daha bir tık daha uzağında oturacağım.
Hayırlısı olsun hakkımızda ama bugün mutlu oldum yani güzel geçtiği için. Şimdi de Yaman Ali'ye yiyecek bir şeyler yapmam lazım. Ne yapmam lazım bilmiyorum. Her gün aynı dert. Ondan sonra bir parka götürürüm onu. Mert arıyor. <coughs> Efendim. Hava o kadar yağmurlu ki. Bugün günlerden cumartesi bu arada ama pazara gitmem gerekiyor. Çünkü evde hiçbir şey yok. Ve hemen annemlerden pazar arabasını alacağım. Annemler de haftaya geliyor. Onların evinde benim ıvır zıvırlar vardı hemen koridorda. Annem gelmeden onu burada halletmem lazım. Öğretmenimiz dedi ki okul oyuncak bağışı yapabilirsiniz demişti. Olmadı bu akşam. Bakın şu iki torba oyuncak dolu. Buradan şöyle güzellerini seçip e, okula götüreceğim. Geri kalanını çöpün kenarına koyarım. Şurada pandalı bisikleti var. Bunu da kömürlüğe kaldırırım. Mama sandalyesi var. Bunu da çöpün kenarına koyacağım. Burada da bebek arabası var. Bunu da katlayıp kaldıracağım. Bunu ne yaparım bilmiyorum. Kullanmıyoruz çünkü artık daha ama yine e, belki kışın okula gidip gelirken falan gerekebilir. O yüzden bu kalsın. Neyse. Şimdi şunu alayım. Pazar arabasını. Kendime de bir tane almak istiyorum. Bu çok eski, bir de bakın çok ses çıkarıyor. Bunun tekerleğini babam mı takmıştı? Başka bir şey miydi hatırlamıyorum. Kendime de bir tane almak istiyorum. Çünkü markete falan gittiğimde de iyi oluyor. Tamam, kapımızı da kilitledik, çekemedim. Hadi bakalım gidiyoruz. Ay baksanıza havaya. Vallahi ter içinde kaldı. Neyse geldim. İyi ki pazar arabasını götürmüşüm. Şöyle muz aldım. Bir de mandalina çıkmış. Biraz da mandalina aldım. Yaman Ali böyle ekşi tatları seviyor diye. Biraz patates aldım. Taze fasulyemiz var. Şöyle mısır aldım. yedi tanesi yüz liraydı. Bir tane de benden olsun dedi.
Yarın market alışverişi yapacağım çünkü öğretmen beslenme listesini atmış. Size de gösteririm hatta. Kabak aldım biraz. Böyle kızartma falan yaparız diye. Yeşil soğan aldım. Domates salatası, yani domatesle yeşil soğanı karıştırıp salata yapmayı çok seviyorum. Şöyle soğan aldım. Yeşil ve kırmızı elma karışık. Vallahi yoruldum. Bunları yerleştirmesi var. İncir aldım. yüz otuz liraydı kilosu. Salatalık aldım. Karnabahar ve havuç aldım. Yaman anne favorileri. Tatlı kıl biber aldım. Şöyle de limon aldım bir kilo. Bir de şu terlik elli liraydı. Dedim evde giyerim. elli lira yani. Şu. elli liraya terlik mi var? Çorap fiyatına. Evde giymek için aldım dediğim gibi. Başka? Ne yemedi? Domates. Yaman Ali'ye bir tane daha beslenme örtüsü. Süper kahramanlı. Ama kumaşı çok kötüymüş.
He.
Sırf heves etsin diye şey yapıyorum da. Sonra toka aldım. beş liraydı tokalar. Şöyle saçımı şuradan toplamak için. Biri şu. Biri şu. Gayet de sıkılar bu arada. Güzeller. Biri şöyle. Bir de şöyle. Dediğim gibi tanesi beş liraydı. Bu kadar. Şimdi elimi yüzümü yıkayayım. Benim de karnım aç. Kayınvalidem burada şimdi sulu köfte yaptı. Ondan yiyeyim ben de. Yanına da yoğurt koyayım. Yaman Ali'nin tabağına koyayım. Yaman Ali bunu çok seviyor ama yememiş niyeyse. Büyük ihtimalle abur cubur yedi. Çubuk kraker yemiş çünkü. Ondan yemedi diye düşünüyorum. Şimdi bunları dolaba yerleştireceğim ama önce bir şu dolabı bir düzenleyeyim. Ondan sonra yerleştireyim. Şimdi meyveleri böyle koydum. üç tane salatalık çıkardım dışarıya Yaman Ali yer diye. İncir, mandalina. Şimdi mısırı da dolaba kaldıracağım. Yaman Ali şimdi yemek istemiyormuş. Düdüklü de yapacağım için hemen pişer zaten. Kahvaltılık bölümü işte bunlar burada. Salatalığı ben böyle suya bırakıyorum. Ee, o zaman yumuşamıyor içi. Yepyeni taptaze kalıyor. İşte domates, havuç, kabak. Burada taze fasulyem ve yeşil soğanım var. Karnabaharım, tatlı biberim, limonum. Bu kadar. Şimdi bu mısırları da e, beyaz poşete geçireyim. Ya da bir saklama kabı varsa kapaklı buna uygun bakacağım. Ona koyacağım. Dolaba sak koyacağım. Konuşamadım, anladınız.
Üstümde bir ağırlık var sandı, tamam. Ve yine yıkanacak çamaşır var. Ben geldiğim günden beri çamaşır yıkıyorum ya. Salı günü hariç. Sular yok. Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi yeter ama yeter. Yeter. Dün kırtasiyeye gittim zaten. Etiket basmıyorlarmış isimli. Moralim bozuldu. Bizim burada bir tane var kırtasiye. Ben şimdi bunların hepsini tek tek kendim mi yazacağım ya? <laughs> Yeter ya. O kadar boya kalemine falan nasıl isim yazabilirim ben? Mert'e sordum. Bir yer var dedi tanıdık. Bir pazartesi günü ona soracak. Ee, inşallah yapıyordur. Eğer yapmıyorsa tek tek hepsini kendim yazacağım. Zaten pazartesi de bütün malzemeleri götürmeyeceğiz. Daha herkes toplamadığı için ee, hoca istemedi öğretmen. Benim her şeyim hazır ama burada duruyor. Sadece oyun hamuru istedi. Ben size şeyi göstereyim. Bu hafta e, beslenme of, şeyini göstereyim. Listesini. Sizinkiler de nasıl onu da belirtirseniz sevinirim. Sizin öğretmenleriniz ne istedi? Çeviriyorum kamerayı, durun. Pazartesi günü el yapımı hamur işi, poğaça, börek ve benzeri şeyler, ayran ve mevsim meyvesi. Hepsini bu arada hep meyve istiyor mutlaka, onu söylememe gerek yok. Salı günü el yapımı sandviç, <laughs> marul, domates, salatalık, peynir ve benzeri. Yaman Ali asla yemez. Süt. Ben yine de koyacağım tabii ki de. Süt de içmez. Belki arkadaşlarıyla birlikte gaza gelip yer içer, bilmiyorum. Zaten e, öğlen saati olduğu için ben karnını doyurup da yollarım. E, çarşamba günü patates kızartması veya patates salatası ve ayran. Perşembe günü kek, sütlaç, ıslak kek, kazandibi e, ve süt. Cuma günü de tost ve ayran. Bu haftanın listesi bu. Bakalım nasıl ilerleyecek. Genelde aparatif şeyler. Böyle oluyor demek ki, bilmiyorum ben. Neyse. Ben şimdi bir e, kahve içeceğim. Yemek derdim yok. Kamerada bir gariplik var, çözemedim. Yemek derdim yok. Kayınvalidem yapmış sağ olsun bize. Sadece yanına makarna yaparım. Kapatıyorum.
Saat yedi buçuk oldu. Yaman Ali'nin yemek saati. Şimdi sulu köftesini koydum. Bunu bitirir. Ondan sonra da saat sekiz olur zaten. Uyur. Oyun oynarken yemek istiyorum dedi.
Anne bir tane yaptım bak. Ama da gitti.
<laughs> Ben bu odayı, ben bu odayı parıl parıl yapmamış mıydım?
Duy, duy. Ama bu daha dedi ama da gitti anlayacağım.
Arabaların yanına geç otur bakayım, galerinin fotoğrafını çekeyim. Saat sekiz buçuk. <coughs> Ay. Oğluşum uyudu. Yemeğini yedi. Bir de şey yedi. Hmm, meyveli yoğurttan yedi. Ya arkadaşlar. Biz akşamüstü saat kaç? Altı, altı buçuk civarı. Yaman Ali ile koltukta öyle uzanmıştık. Ben storylere bakıyordum, tamam mı? Milletin storylerini izliyordum. Sonra bir tane çocuk annesine çiçek almış. Yaman Ali de yanında bu arada, birlikte izliyoruz. Bir tane çocuk annesine çiçek almış. Yaman Ali dedi ki anne ben de sana alacağım dedi, tamam mı? Sonra Mert de mutfaktaydı işte. Babasının yanına geldi, dedi ki baba dedi anneme çiçek almak istiyorum. Çiçek alır mıyız dedi. Mert de dedi ki işte bu saatte hani burada çiçekçi bulamayız. Gel internetten sipariş verelim falan demişti. Vermişler gerçekten. <laughs> Gerçekten vermişler bakın. Ya benim oğluşum. Çiçek annem diyor bir de bana, biliyor musunuz? Kurban olurum ona. Notu da okuyalım mı? Duygulandım. Ya Yaman Ali'nin, yani Yaman Ali gerçekten çok merhametli bir çocuk. Özellikle bana karşı ekstra bir merhametli. Seni çok seviyorum anneciğim. Sen olmadan asla. Yaman Ali Tepe. <laughs> Bu da neydi? Çikolata galiba. Teşekkür ediyorum buradan hem kocişime hem oğluma. Evet arkadaşlarım, ben şimdi edite başlıyorum. Ee, bir, iki tane editlemem gereken video var. Onları halledeyim saat dokuz, saat daha erkenken. İkisini de yapabilirsem çok iyi olur. Çünkü vloglar bu sefer birikince olmuyor. Yarın yeni video başlatacağım. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın efendim. Bay bay. <laughs>